おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、ドケモンども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Kemal. Bugün sizlerle yeni gelmiş olan Seraphine mi, Seraphine mi adı neyse gari bu şampiyonu inceleyeceğiz. Şuna bak baba. Bir trilyarlık kostümü PB sağ olsun görebiliyoruz. 3250 RP'lik şu kostümü ile birlikte gelen yeni bir şampiyon bu. Sona'nın çakma versiyonu yandan yemişti Sona diyebiliriz. Pasifinden bahsedelim. Pasifi yanında ne kadar şampiyon varsa, yanında mesela dost olarak bu adamlar bizim dostumuz, altında bir şeyler çıkıyor bak. Yanında şu çember içinde ne kadar dost varsa o kadar skill'leri bonus vuruyor. Büyük ihtimalle skill'leri mi düz vuruşu mu bir şeyi bonus vuruyor. Yani ne kadar çok insan varsa o kadar iyi. Q'su birim var la orada. Q'su şu şekilde bu Neeko'nun skill'i gibi bir skill. Bir de her 3 saldırıda bir skill'ini 3 kere kullanabiliyor bu çar. Mesela ne diyelim? Üçüncü saldırısı ya Q attım 2 kere Q atıyor. E attım 2 kere E atıyor. O gibi. Q'su Neeko'nun skill'i gibi böyle bir damlacık bir baloncuk gibi bir şey savuruyor karşıya. Bir savuralım. Şöyle pat diye attık. Bak orada bir hasar verdi. Alan hasarı veriyor. Az bir şey alan hasarı veriyor. Şöyle bir düz vuralım şu adama. Bir exhaust atan bu adam ne yapıyor? Şöyle çaktım. Bayağı dövdük adamı şu an. Bayağı bir az canı kaldı. Q'su bu işe yarıyor. W'su kalkan veriyor. Ne gibi diyelim? Taric'in kalkanı gibi bir kalkan veriyor. Ama şöyle bir şey var. W üstünde kalkan olan bir hedeflere karşı verdiyseniz mesela W'ye bastım şu an kalkan verdi. Dehşet bir kalkan. Can da bastı bakın. Early ile girdiğimiz için büyük ihtimalle kalkan üstüne kalkan vermiş gibi saydı. Can bastı. İkinci aktif olarak can basıyor yani. Veya üçüncü skill olarak kullandığımız için de öyle yapmış olabilir. Şu an tam çözemedim. İlk defa oynuyorum Hero'yu. Üçüncü skill'i iki kere vuruyor dediydik sonuçta. Mesela ne dediydik? Janna bu adama kalkan attı. Ben de double attım. Can basacak adama. Bir deneyelim. Bak şu an sadece kalkan attı. Demin üçüncü skill'iymiş. Üçüncü skill iki kere vuruyor dedi ya. İki kere kalkan attı, can bastı. Yani W normalde kalkan atıyor ama halihazırda üstünde kalkan etkisi olan hedeflere de can basıyor. Şuraya bir savuralım. 500 trilyar ping olduğundan zaten zor atılıyor. E'si ne işe yarıyordu? E'sine bir bakalım. E'si aklıma gelmedi şu an. Açtım da gördüm de aklıma gelebilir. Şu anda aklıma gelmedi. Bir atalım E'yi, neymiş? Oo, bayağı bir slow attı ha adama. Dünyanın slow'unu attı herife.
Kendimize de basabiliyoruz değil mi bunu? Aynen öyle. Kendimize de basabiliyoruz. Keseriz bu adamı bu arada. Şuraya bir flash atsam öldüm anasını ya. Keşke vursaydı bizim çocuk. Neyse bayağı güçlü aslında. Pingsiz oynansa güçlü. De pingli oynadığımız için şu an sıkıntıdayız. AP mi kasılıyor bu karakteri arkadaş? Ben support kasacağım aga. Luden filan öneriliyor önerilenlerde ama bu karakter normalde hani yanında bir dost şampiyonu varsa güçlü. Ultisinin şöyle bir özelliği var. Ultisi de Sona ultisi gibi gene. Şöyle bir özelliği var. Mesela Zoe duvarın arkasından E atarsa uzağa attığı gibi ultiyi de bir düşmanın önünden at. Kurtar Lee Sin onu. Slow'u koydum bak, bildiğin dünyanın slow'unu yedi herif. Ultiyi de bizim takımdan birinin üstünden atarsak mesela Zoe şurada ne atsa ta öte kadar gidiyor. O gibi ben ultiyi bu adamın üstünden geçittirirsem bir o kadar menzil kazanıyor. Yani stackleniyorum bilmiyorum. 2-3 tane kişiye stackleniyorsa zaten dünyanın menzili olur bu. Ne fullleyelim? Q fullleyelim. Halihazırda öyle bir şampiyon daha neydi belli değil. Pink de olduğundan zaten benim de ilk oynayışım. Bir kabatassak bir ilk bakış temalı bir video olsun bu. 3600 liralık 3250 RP'lik kostümü de bu. Hiç 3250'ye de benzemez ama. CTRL 1'i bu. CTRL 2'si. Mikrofonu attı ora bir şeyler işliyor. CTRL 3'ü. Selfie çekiyor. CTRL 4'ü kopuyor. B'si kopalak gidiyor. Ya yanımızda arkadaş varsa sıkıntı yok. Takım arkadaşından güç alan bir şampiyon. Kestik adamı, çok güzel. Çok yanlış girdiği için kestik. Lan ignite attı adam. Şerefsize bak la. Neyse bizim ADC kastı. Biz kasmasak da olur. Önerilenlerde Luden Cartçurt var. Bunu mid itemi ne mid şampiyonu olarak gösteriyorlar herhalde ama pasifi yakındaki arkadaşlara göre, hani normalde skill'leri yakındaki arkadaşlara göre güçleniyor. Allah Allah. Bak üçüncü vuruş şimdiki skill Echo. Echo dedi yani ikili atacak şimdiki skill. Q'yu ikili attığında şey ediyor. Q'yu ikili atarsa iki tane atıyor, hasar veriyor. E'yi deneyeceğim bak, renkleri renkleri değişti. Şöyle bir E atalım. Bak iki tane attı, gördün mü? Bayağı bir kalkan veriyor ya.
Damage de atıyoruz, güzel. Dönme la. 6 level olmuşsun zaten. Dönme, dönüp döneceksin. Neeko'ya benzer. Zaten çıkan şampiyonlar birbirine çok benziyor. İşte son zamanlarda çıkan şampiyonlar. Bayağı da bir alanı var ha. Attın da hani ping olmasa yakına atsan damage'i yiyecek yani. Şöyle bir atam şunu. E'yi bir yedirebilsek ne oluyor bir göreceğiz de. Yeme adam dileniyor yani yememek için. Legix geliyor orada totemli. Çok güzel. Kill'i ben aldım. Ultim geldi bak. Ultiyi az sonra deneriz. Bizim adamın üstünden bir yapıştırsak ultiyi aslında. Şöyle bir atam ultiyi. Mana kalmadı. Bu oyun ultiyi tutturamadık zaten de. Birinin içinden geçittirsem ne oluyor bunu? Mesela bu adamın içinden geçittirsem E'yi. Şöyle atsam. Yerinde durma herif. Ha bak iki tane Q atıyor. Kalkan verelim şu adama. Uy, bizim çocuk motor oldu. Motor etti bir şeyler işte yani. Zaten Samira güçlü. Bir de bu karakterle yanına geldiğinde Vayne zaten tek yiyor, geberip atıyorlar. Dans ederek base'imizi atalım. Ya ne bileyim hani bu kadar para verdiğiniz bu kostüme bu kadar uğraştınız. 3250 RP'lik bir skin çıkarttınız. Niye Sona'nın amcaoğlusu gibi bir hero çıkarıyorsunuz yani? Sona'nın amcaoğlusu bu, bildiğin Sona'nın amca kızı yani. <laughs> Mobilitesi yok. Tepesine çöktüğünüzde geberi bu karakter. Atlaması yok, zıplaması yok. Hemen karşıya sup diye geldiğinde de kanserler. Baksana range'i bayağı var. Şöyle bir at onu hora. Komple o alana çarpıyor. Bu alanın içinde ne kadar insan varsa basıyorum acaba W. TF'lerde gücüne bakacağız bir de bu şampiyonun. Şu E'yi bir tutturmak istiyorum ben ya. E bir kere tutsa ne olacak bakacağım da. W gelecek. Şimdi W basacağım. Bakalım canımızda ne kadar da olacak bakacağız. Üçüncü skill yani bu sarıya döndüğünde iki kere kullanıyor skillini. Ulti de geçerli değil büyük ihtimalle. Ulti gelsin bakacağız. Ulti de geçerli değil. W'yu kendime kullanıyorum. Can da bastı bak. Bu alanda herkese canban basıyor. Kefaret gibi bir şey patlıyor. Yuumi nereye gitmiş? Yuumi hecarimle gezmeye başlamış. Skill'leri spamlayalım. İkinci skill gelsin. W ile gene can basacağım. W'nun CD'si bayağı var bu arada. OP olduğundan skill.
Vorabagala dünyanın kalkanı canı bu. Bu ne arkadaş? Kanser eder insanı bu. Ultiyi bir kere tutturabilirsem nice olur. Bizim çocuğun üstünden ultiyi bir atasım var benim ha. Ulti birinin üstünden geçtiğinde charm atıyor bir de. İkili attığında büyük ihtimal. Öyle bir şeydi. Deneyeceğim. Tutturamaz ki ultiyi. Ping'e baksana. İkili W gelecek şimdi. Ulay Rampage Rampage değeri biz mi alıyoruz bu killleri? Double kill. Pink'ten double kill bile demedi yani. Katlettik bildiğin ortalığı. Zonya'ya doğru bir aykırlayalım. Bir tane kırık kilometre. Tamamdır. Ben bu Hero'nun support mu neydiğini tam çözemedim. Mid mi support mu neydiğini çözemedim ama yanında adam olmadan yanında adam olduğunda ekstra büyü hasarı, ekstra menzil cartçurt kazanıyor bu hero. Ama saçma ve OP bir şey olduğu kesin. Hareket hızından veriyor bilmem mi bu hareket hızı da veriyor herhalde. Bizim çocuk orada bir şeyler işler. Daha sütün attı. İkili attın daha sütün atıyormuş. Duran hedefe tutturabildik sonunda. Nereye gitti lan adam, kayboldu ya. Ha buradaymış. Ultiyi bir deneyelim herifin üstünde. Daha charm atıyor bak gördün mü? Vallahi herif durmasa onu da başaramayacağız. Güzel de minyon temizler ha bu. İkili E'yi deneyelim bir oradan tekrar. İşte la bunlar. Şöyle bir komple koca alana E basıyor ben. Komple koca alana W basıyor. Camman basıyor. Çat çat iki tane bir attı. Minyon dalgası kalmadı. Bak böyle bir şey mi var ya? Lee Sin ukili almaya çalışacak herhalde. Asist gelsin. Bana de indi ölecek indi adam. Gençler Riot gene OP bir çar çıkarıyor büyük ihtimalle.
Sizin yorumlarınız nedir bu konu hakkında? Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlar kısmına atın yorumunuzu. Bence çok aşırı OP bir şampiyon. İkili E attığımızda sütun atıyor değil mi? Şöyle bir tane deneyelim. Bir E çakalım şu adama. Aynen sabitliyor büyük ihtimal yerine. Şöyle bir Sion atalım. Daha Sion tabi durdurulamadığı için kaçtı gitti. E tekrar gelsin deneyeceğiz Sion'a. İkinciyi tutturamadık. İkinci tutsa. Şuna bak la, çatır çatır yanımızdaki adamlardan alıyor o büyü hasarını işte. İkinci skill geldi. Bak ikisi de tuttu, sütun yedi adam. Sütunlu çarmlı çeşit bir hero olmuş bu. Şuna bir exhaust atalım ben. Ah be, arkasında adama da sekiyor ha. Arkasında adama da sekiyor skill. Ora karıştı tam. Güzel. Karakteri beğendiniz mi? İşte 3250 RP bu skin'e verilir mi? Tartışalım. Yorumlar kısmında buluşalım. Bence verilmez. Çünkü kostümsüz hali de zaten aşağı yukarı aynı. Tipi de aynı. Yani niye 3250 RP buna verilsin ki? Baksa Sona'ya 3250 RP vermekle aynı. Bilmem. Siz kendi görüşünüzü yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar. Benim için sizin görüşleriniz de önemli. Şöyle W basalım. Tam gaz gidelim. Bak 100 hareket hızı veriyor. 477 idi, 377'ye düştü. Ultisi Ahri'nin E'si gibi. Bizim amcaoğullarının yanına giden bizim çocuğa can basılacak orada. Can bası vuran bizim çocuğa. Şöyle ultiyi attım da çarmı var mı yapıştırıyorsun. E gene geldi. E yapıştıralım adama. Sabitledik. Köyü çaktık. Bu ne aga ya? Kanser, tam kanser şampiyon. Double atıyorsun. Tam gaz koşuyoruz. Bu adam bizim çocuğu öldürmeye mi çalışıyor? Al lan. Sütünü koydum beyler kesin. Kırılgan bir şampiyon büyük ihtimal. Hani bize çok dalan olmadı. Zaten adamların yarısı AFK kalmış da. Hecarim bir tutarsak, Hecarim'e CC atabilsek atılma, Hecarim koşalak gidiyor. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Siz karakteri beğendiniz mi? Nasıl buldunuz işte? Alınır mı alınmaz mı? Riot ne etmiş bir bakalım. Bütün herkese kalkan malkan atıyor. Sütun atıyoruz. OP bir şampiyon. Yorumlarda görüşmek üzere. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。